12. Kısım 2. Ek. Aynı oluş ve gayrı oluş. Bilinsin ki Rab'la kul arasında aynı oluş ve gayrı oluşun ikisi de mevcut ve gerçektir. O bir yönle, bu da bir yönledir. İlk bakışta bir şahısta zıtların bir araya gelmesi olanaksız görünür. Ve iki zıt bir araya gelmez kaidesi geçerlidir. Ve lakin bu birleşmeyen iki zıt kelime anlamı üzerinedir. Mecazi zıt değildir. Mecazi zıtlar birleşir. Bunun için tasavvuf ehli tahkikçilerine zıtları toplayıcı derler. Mesela nurla karanlık, kelime anlamıyla zıttır. Bu iki zıt bir mahalde birleşmezler. Çünkü bu iki kelimenin manası kendi konuldukları anlam üzerine vardır. Eğer kendi anlamları üzerinde var olmazlarsa onların bir araya gelmesi geçerli olur. Mesela gölgeye mecaz yoluyla karanlık denebilir. Ve karanlık adını verdiğimiz bu gölge nurla bir mahalde ve bir zamanda birleşebilir. Nitekim her zaman görebiliriz ki nurdan ibaret olan güneşin ışıklarıyla duvarın gölgesi bir mahalde ve bir zamanda bir araya gelirler. Çünkü gölge mecazi karanlıktı. İşte bu izahattan anlaşıldı ki kulla Rab arasındaki hakiki aynı oluş kelime anlamıyla değildir. Ve aynı şekilde hakiki gayrı oluş da kelime anlamıyla değildir. Bu her iki zıttın bir şeyde bir araya gelmesi olanaksızdır. Bundan dolayı akla dayalı ilimde bir araya gelmesi men edilen zıt, kelime anlamının manası itibarıyladır. Yoksa mecazi manası itibarıyla değildir. Bu tahkik ehli indinde dahi anlamcı olan iki zıttın bir araya gelmesi olanaksız ve geçerli değildir. Bunu başka bir misalle de anlatalım. Şöyle ki, eğer bir şahıs etrafını kuşatacak şekilde çepeçevre saran aynalar koysa, her bir aynada zatı ve sıfatlarıyla görülür. Ve sıfatının görünmesi budur ki, o şahsın her bir hareket ve sükûnu, sevinç ve keder halleri ve gülmesi ve ağlaması yansımada görünür. Bu yönden şahıs yansımanın aynıdır. Bu aynı oluş, mecazi hakiki aynı oluştur. Eğer kelime anlamıyla olsaydı, yansımada olan her bir halin şahısta da olması gerekirdi. Çünkü yansıma birçok aynada olmuştur. Bu çokluk, şahsın bir olmasına tesir etmez. Eğer yansıma üzerine taş veya pislik atsalar, şahıs ondan zarar görmez ve kirlenmiş olmaz. Kendi halinde kalır ve bu noksanlardan münezzeh ve beridir. İşte bu yönden mecazi hakiki gayrı oluş mevcut olur. Bundan dolayı şahısla yansımada aynı oluşla gayrı oluşun her ikisi de gerçekleşir.
Şimdi kim ki kulla Rab arasında kelime anlamıyla hakiki aynı oluşa inanır ve bütün yönleriyle gayrı oluşu inkar ederse o kimse dinsiz ve kafir olur. Bu inanışa göre ibadet edenle ibadet edilen ve secde edenle secde edilen arasında hiçbir fark kalmaz. Böyle bir aynı oluş olanak dışıdır. Bundan Allah'a sığınırız. Ve aynı şekilde kim ki halk ediciyle halk edilen arasında kelime anlamıyla hakiki gayrı oluşa inanır ve halik olma ve mahluk olma bağıntısından başka hiçbir aynı oluş münasebet ve bağıntısını kabul edici olmazsa o kimse durumun hakikatinden cahildir. Bu çömlekçi ile çömlekler arasındaki bağıntıya benzer. Eğer çömlekçi ölürse onun yerine çömlekleri baki kalır. Bu hal çömleklerle çömlekçi arasında mevcut olan kelime anlamıyla gayrı oluş sebebiyledir. Kulla Rab arasında böyle bir gayrı oluş olmuş değildir. Bu gayrı oluşa inanan zahir alimleri ve kelamcılar tevhid ehlinin terimlerinden gafildirler. Kulla Rabbin bir değerde tutulmasından korkarlar. Bilmezler ki tahkik ehlinin terimleri gereğince yansımada ve şahısta her bir yönün mevcut oluşuyla beraber hiçbir vakitte bu, o da bu olmaz. Yansıma yansımadır. Şahıs da şahıstır. Yansıma mahluk ve sonradan ve noksandır. Ve şahıs önceliksiz ve baki ve kamildir. Başka bir örnek daha verelim. Buharın vücudu, latif oluşunun kemalinden dolayı görünmez. Bir mertebe yoğunlaşınca bulut ve bulut yoğunlaşınca su ve su donarak yoğunlaşınca buz olur. Şimdi buzun esası buhar olmakla beraber onun belirmesi buharın gayrıdır. Çünkü buhar asla buz gibi kesif bir belirme sahibi değildir. O suretsizdir. Ve aynı şekilde buz suyun donmuş halinden ibaret olduğu halde suyun aynı değildir. Çünkü suyla görülen işler buzla görülemez. Su başka, buz başkadır. Velakin gerek suyun ve gerek buzun vücutları buharın zatından gayrı değildir. Bu itibarla buharın aynıdırlar. Bundan dolayı bunların arasında hem aynı oluş ve hem de gayrı oluş mevcut ve gerçektir.